Efendim. Eee F5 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 e, F5. F5. Eee açtım öyle söyledim de. F5 A F5 F5. B F5. F5 <laughs> Eee Eray. <laughs> Ali Eray başlamadan bir olay hayırlı olur olsun onu söyleyeyim size. <laughs> onu söyledim, baştan bir söyleyeyim. Daha hayliğin de başlamadan kariyeri bitmiş oldu. <laughs> Eray da ağlıyor demlik şu an. Ben büyük ihtimalle Dazlı yayınlarında başlayacağım yakın zamanda Oğlum ben ne de dedim buranın sahibi sen değil misin babacım <laughs> Bu arada Eray da ee, ağladı arkadaşlar biraz kızsın <laughs> Tamam lan Eray tamam oğlum Oğlum Eray tamam mı lan Oğlum şimdi buranın sahibi sen değil misin Tamam bir sıkıntı tamam. yok bir sıkıntı Yeter, yok Yeter konuyu kapatabilir miyiz lütfen Bir sıkıntı yok aynen <laughs> Ya herhangi bir şey olmaz da, herhangi bir şey olmaz da yine de kapatalım biz bir hani belli de olmaz, istemediğimiz Burası bir şey olduğu için. Hemen, aynen 27 bin 28 bin kişiye de en kapatmış olduk. Kusura bakmayın arkadaşlar. Her ay senin amana koyayım. <gülüyor> <gülüyor> senin Allah bin belanı vermesin. Yemin ederim ben. <laughs> evet, Sana yani. ne diyeyim yani? Ayıp lan. Şu ağzının bir ayarı olsun artık ya. Şu ağzının bir küçük bir mini bir ayarı olsa eee. yani. Niye lan Jeff Bezos kalp ne oldu ki? Ne oldu ki lan? Çok seviyoruz. Adam seviyor. Ha seviyoruz canım. Benim de birebir burada çiçeği hala duruyor düşün. <laughs> Devam. Hala duruyor mu lan? <laughs> <laughs> ne oldu? Yakın mı geldi? Çok yakıştı abi de çakal ya. <laughs> Eee, Sırdı beni yok Exotic Kaotik yok dumbbell <laughs> Batch, 69, 72. 10K'ya mı düştük? 28'den de 10'a mı düştük? Büyük de zarardayım bugün. <laughs> yani 27-28 bin kişi izlerken bir de 10K'ya düşmemiz büyük bir zarar oldu bu da benim için. 75. Hayır 65. 65. 65, 72, 79. 72'dir büyük ihtimal. Şöyle bu istatistikler 2020 istatistikleri evet. pandemiden dolayı da bayağı bir e, tabi demografi değişmiş. Tamam kadınlar Ama, e, nüfuz etti. Yani bilmiyorum. 65, 72 arasında da içine bak. 7 var yani. Bence 72 bak bir şey diyeceğim. Bana ifade eder misin? Edeyim mi? Etse 72, 72. 72, 72. Ama tamamen sallama aga bu ya. Böyle bir veri yok yani ya. Nasıl ettik <laughs> hadi hadi cevap ver. Işte Bunu da bilirsen artık ağzınız şimdi. Bu soruyu üzüldü. <laughs> de... Bilip gelmiş, çalışıp gelmiş gibi abi şey adam. Yine bu kariyi konumuz olmam. Evet. Yanlış bu büyük ihtimal. Sıkıntı yok Doğru doğru. 72 bence. Yuh. Bildin mi? Yuh. Neyse ben de içeceğim için Peki. mutluyum. Ciddi misin? Fake atıyorsun. Çok <laughs> çünkü. <laughs> Sen Joker'ini kullanmak ister misin? Evet Söyde. yani kullanacağım eğer şeyse. Ama bu kabul edilmez. Let's go. 65'miş lan. Joker'ini kullanırsan atacağız bunu. şey söyleyin. Bende ne %2? Kullanıyorum. Tamam kullanıyorum. Tamam. Bu nasıl poker face bir sunucu ya? poker face mi? Gerçek. Gülüyorum be <gülüyor> her... şahit. Ne? Statlar gerçekmiş ha. Chat'a attım. Ali ne güzel bir şey anlamadım. <laughs> bir şey söyleyeceğim şimdi ben... Ya, <laughs> ya oğlum... Ne attın amına koyayım? Bir şey söyleyeceğim şimdi ben kız hesabı açsam kız olarak mı oluyor bende var? Baba kız, kız hesabı, hesabı yok ki kız hesabı yok ki. Hayır cinsiyet seçiyorsun ya oradan mı hesaplanıyor? Var mı cinsiyet seçimi? Evet. Vallahi yok ben, he ben herhangi seçim. bir yok oğlum öyle bir şey seçmedim. Ben de seçmedim görmedim abi. Ben seçmedim. E, tamam, o, o zaman bir şey söyleyeceğim. Bizim telefonlar izleniyor baba gitti gitti ya. Hala tamam bunu koydu. Allah Allah. Ya Allah. sen haber misin Kemal ya? Kemal al abi. Kemal al Güzel abi. Gizli Al bak gizli sekmeden girdim Twitch'e. Al. <laughs> al abi. Var mı burada cinsiyet seçimi? Yok. Yok abi cinsiyet oh. seçimi bu yanlış bir şey yani şu an bu soru. Baba o zaman o zaman bizim telefonları izleyin. Ee, şöyle bir zaman? şey olabilir mi? Mail yazıyorsun ya e-postanın cinsiyetinden dolayı öyle algılıyor olabilir mi? E ben o zaman FG e-postayla kız yapsam kız olarak mı algılıyorlar beni? <laughs> ya baba. Evet. O... E o zaman baba bu hiçbir zaman şey çıkmaza çıkıyor. Doğru değil mi Kemal abi? Yok çıkmaza çıkmıyor. Zaten kadın hissediyorsan kadın olarak kabul edebiliriz seni. Hayır baba ondan bahsetmiyorum. Duyar yapma boş yere. 2-3 tane kız hesabı kurayım. Mail açayım o zaman bu oranlar değişsin. Değişti. Ne oldu mal? Ya geri zekalı milyar tane kullanıcı var. Şimdi 3 tane açtığın hesapla mı yüzde 0 0 ne olacak? E tamam 100 tane açayım amına koyayım. E ne yine mi oran oynatacak? Yok. Yine oynamıyor ki. Kaç tane kullanıcı var yani? Biz çok yanlış düşünüyorsunuz. Telefonlarda izleniyor. Benden söylemesi haberiniz olsun. <laughs> Ama sürekli ters psikoloji yapıyorsun <gülüyor> ya. <gülüyor> ne bu? Joker. Joker. Ben ne <laughs> en yakını bu. <laughs> o yüzden sarı. Dur dur doğru bildin. Gerçekten <laughs> mi? <mı>? Demek isterdim. <laughs> 65 daha abi cevap. Ne diyor? Okur musunuz? En sevmediğin Twitch yayıncısı kim? Doğruyu söylemezsen yayıncılar seni bilenler bileceği için. Aha! Sonradan gelir sana kokoreç yediririz. Evini biliyorum Feyyid. en sevmediğim TV changes'ı. Evet. Abi Türkiye'de e, yayınını sevmediğim... Oley. Dur bir kokla da sana o isim ağzından fırlasın. De, Kemal de. bir dakika o jjjj neydi o jjjj? Cidden. o jjjj neydi amına koyayım o jjjj? Jiroz eray de herhalde Kemal de ya. Jiroz abi Jiroz ya. Kurtul <laughs> ya. Eray'de ya. Ali de Jirl başlamadı. Olur. Ali de daha. Jeleran. Jeleran diz. Beyler bir şey söyleyeyim. Ben Feridan beni seviyor. O yüzden beni söyleyemez. yani zaten geçmişte de bir, birkaç sorun yaşamıştık onla, onunla. onunla. Ee, yani yaptığı... <gülüyor> <gülüyor> yaptığı e, içeriği beğenmiyorum. Açıkçası. Yani sonuçta herkes bir içerik yapıyor. Kim dedi? Ya onun politik, yaptığı içeriği. Politik. Ben bilmiyorum. Olay bu. Programda bir ilk yaşanıyor. Sadece iyi <laughs> ürünle bitiren ilk program kişisi, konuk. <gülüyor> Neyse. <gülüyor> <gülüyor> <Oo>. <gülüyor> Kendime kadar da koyayım. <laughs> tamam yeter artık <laughs> şeker yeter. komasına gireceğiz. ya. <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Kaç kulaklık olduk? 15. 15 kulaklı rahat rahat ikram edecek demek isterdim. Ama biz seni böyle ilkleri yaşayacak. Sina yordun ya. Böyle ayırmayız. Böyle ayırmayız. Ne yapacağım? En sevdiğin tatlı ne? Abi yapma gözünü seveyim bak lütfen. Baklava sever misin? Evet yani severim de en sevdiğim değil yani. Baklava ve kokoreç arasında bir soru soracağım sana. Bir soru daha yapacağız. Oğlum baklava girer mi bunun içine? Girer. Atarsan. Eee... Eee bitmişti ama. Onu sallaya sallaya. 5 soruyu bildim. Ben Hiç rahat içer giderim ne olmaz. Biz burada öyle kolay kolay bırakmayız. <laughs> <Yani>. Madem bir <laughs> ilk'sin. Konsept dışı. Konsept dışına çıkan ilk kişi de ol. <laughs> Hadi onu da bil. Sana genel kültür soracağım tamam. kendi kafamdan. Sor abi. Gelsin abi. mi? Gelsin. IMDB'de biliyorsun. e Biliyorum derim. evet. En yüksek puan alan Türk filmi hangisidir? A. Müslüm B. Dağ 2 C. Ben biliyorum Recep edin. Babam ve Oğlum Ha Müslüm. Müslüm Müslüm değil. Dağ 2. Siktir git ya. <laughs> Dağ 2. Ciddi misin? Evet. Ciddiyorum Biliyor muydun? Evet. Hayır, senin şu fake'inden anladım zaten öyle bir şey yapacağını da. Ya yani Müslüm bariz olmadığı belliydi. Babam ve oğlum da biliyorum olmadığını. Ama daha ikiye böyle şu hareketi yaptın ya. Oradan anladım daha iki olduğunu. <laughs> Adam mantık yürütüyor, beni izliyor falan. Ambali olduk, bittik ya. Program bitti ya. Al işte, yedik gayet yedik. Ama beraber ikiz. <laughs> oh. Abi şey Oğlum müzik. bayağı güzel bir Helal şey olsun. oldu bu arada Zoldan ya. Bu en iyi yarışan yarışmacısın. Sana pislik Sizin için yaptım. Twitch chat. Onda da benim jest ve soruyu çözdü. Şeker evet. koması yaptı. Helal olsun. <laughs> ne diyeyim? Çok mutsuzum. <laughs> Mutluyum Helal. da bir yandan içeceğim diye ama. Helal! Beraber içeceğiz. Bir şey Normalde daha büyük bardaklar olmuyor muydu? Yok o konsepti kaldırdık. <laughs> İçilmez bu. Ya saçmalama. <laughs> on numara karışım yaptım senin İçinmez için. İçilmez bu. O kadar uğraştın emek var. Cheers. Çok ağır lan. Harbi çok ağır olmuş. Sana bir şey dedim on numara. Güzel şey. Çok Güzel. iyi olmuş. Vallahi çok iyi olmuş. Ye ye! Yeah yeah! Bunu yapan var mıydı programda daha Yok, önce? Vardı. Bir kişi yaptı. O Deniz zaten. Bunu da içtim. Heh. Bir şak daha içerim lan. <laughs> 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 Aa, programın en iyi yarışmacısı oldun. Tebrik <laughs> ediyoruz. Helal olsun. Teşekkür ederim sana <gülüşmeler> plak öyle. <etmiyoruz. gülüyor> bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. <laughs> Twitch'e de buradan selamlar olsun. Twitch'e. Baba şuradan dislike alalım. Beni böyle şeylere bulaştırmayın aman abim. bir durun şimdi ya. Durduk geri şimdi akşam akşam evimde yayınımı açıyorum, şey yapıyorum. Burayı, bunlar dizi arkadaşlar böyle bir şey görürsek. Yok <laughs> kesin öyle bir şey olmaz. Kesin dislike. Kesin hayır.